Uzak diyarların birinde hiçbir haritada yer almayan, sadece çocukların hayal gücünde var olabilen bir orman vardı. Ay Işığı Ormanı. Bu ormanın ağaçları her mevsim farklı renklere bürünürdü. İlkbaharda mor, yazın altın sarısı, sonbaharda turuncu değil gökkuşağının tüm renklerine dönerdi. Kış geldiğinde ise ağaçlar parlar, yaprakları yıldız tozu gibi ışıldardı. Bu ormanda yaşayan her canlı da aynı şekilde parlardı. Konuşan kelebekler, şiir okuyan sincaplar, fısıldayan çiçekler. Ama bu güzel ormanın bir sırrı vardı. Orman sadece mutlu çocukların hayal gücüyle canlı kalabilirdi. Ve bir gün ormanın renkleri birden kayboldu.
Minik Elif yedi yaşındaydı ve hayal gücü bir balondan daha hafif, bir rüyadan daha parlaktı. Bir sabah uyanıp pencereye baktığında normalde gördüğü parlak renklerin yerine griye bürünmüş bir dünya gördü. Kitaplarını açtı, resimler silikleşmişti. O an anladı, Ay Işığı Ormanı yardıma ihtiyaç duyuyordu. Elif hemen hayal çantasını hazırladı. Bir boya kalemi seti, bir küçük büyüteç, bir nazar boncuğu ve her zaman yanında taşıdığı hikaye defteri. Gözlerini kapattı, derin bir nefes aldı ve "Ay Işığı Ormanı, beni çağırıyorsan geliyorum." Bir anda etrafını yıldız tozları sardı ve kendini ormanın girişinde buldu. Ama orman artık ışıldamıyordu. Ağaçlar griydi, çiçekler susmuştu. Elif ormanda yürümeye başladı. İlk olarak konuşan bir kelebekle karşılaştı. Kelebeğin kanatları artık saydamdı. "Renklerimizi kaybettik Elif. Kalbimizdeki neşeyle besleniyorduk ama çocuklar artık çok endişeli, çok yorgun. Hayal kurmayı unutuyorlar," Elif düşündü. "Ama ben hala hayal kurabiliyorum. Belki diğer çocuklar da tekrar hatırlayabilir." Kelebek ona üç ipucu verdi. Birinci Neşeli Şarkılar Deresi'nde bir nota kaybolmuştu. İkinci rüya kuşu gökyüzüne uçmayı unutmuştu. Üçüncü gizemli düş dağının tepesinde son hayal kapısı kilitlenmişti. Elif'in görevi üç rengi yeniden bulmak ve ormana geri getirmekti. Sarı, neşe, mavi, umut ve pembe, hayal gücü. Neşeli Şarkılar Deresi'ne vardığında dere suskundu. Normalde mırıldanan melodiler şimdi fısıltıya dönüşmüştü. Elif, dere kıyısındaki bir ağaca yaslanmış yaşlı bir flütle karşılaştı. Flüt hüzünlüydü. "Bir notam eksik, onsuz şarkımı tamamlayamıyorum," dedi. Elif cebinden küçük defterini çıkardı. Geçen hafta yazdığı küçük bir şarkıyı hatırladı. Flüte söyledi.
Bir yıldız düştü elime, bir dilek tuttum kalbime. Hayalimde kurduğum düş gerçek olur bir gülüş. Flüt titreşti, kayıp nota geri döndü. Şarkı yeniden başladı, dere dans eder gibi akmaya başladı. Renklerden sarı, yani neşe suya karıştı. İlk renk geri gelmişti. Elif göğe baktı. Gökyüzü grinin en donuk tonundaydı. Bulutlar bile gülmüyordu. Rüya kuşu, hayal kuran çocukların rüyalarını gökyüzüne taşıyan bir kuştu. Ama artık uçamıyordu. Rüya kuşu yerdeydi, kanatlarını sürüklüyordu. Kanatlarım hafif değil. Çocuklar artık rüyalarını kalplerinden değil ekranlardan izliyor, dedi üzgünce. Elif bir süre düşündü. Sonra büyüteci çıkardı. Rüya kuşunun tüylerinde hala parlayan minik bir yıldız tozu gördü. Elif onu kalbine götürdü ve bir rüya fısıldadı. Denizlerin üstünde yürüdüm, bir gök kuşağını yakaladım, yıldızlarla ip atladım. Rüya kuşu titredi, kanatlarını açtı ve yükseldi. Mavi bir ışık göğe doğru yükseldi. Mavi, yani umut, geri dönmüştü. Son durak gizemli düş dağıydı. Zirvesine ulaşmak kolay değildi. Rüzgar konuşuyordu ama kelimeleri yoktu. Yalnızca hissediliyordu. Merak, korku, cesaret. Yol boyunca Elif, unutulmuş oyuncaklar, kırık hikaye kitapları ve terk edilmiş hayaller buldu. Her birine dokunduğunda onların küçük sahibinin bir zamanlar nasıl hayal kurduğunu gördü. Zirveye ulaştığında büyük bir kapı vardı. Üzerinde yazıyordu: "Sadece hayal edenler açabilir." Elif gözlerini kapattı, kendini bir uçan balinanın sırtında gökyüzünde salınırken hayal etti. Altında renkli dağlar, yıldızlarla dolu nehirler. Gözlerini açtığında kapı aralanmıştı. İçeriden pembe bir ışık fışkırdı. Pembe, yani hayal gücü, ormana geri dönüyordu. Elif ormana geri döndü. Ağaçlar yeniden canlandı. Çiçekler konuşmaya, hayvanlar gülmeye başladı. Gökten yıldızlar yağdı ama sıcak ve yumuşaktılar. Sanki peluşten yapılmış yıldızlardı. Ormanın sesi Elif'e fısıldadı. Senin hayalin diğer çocuklara da ilham verecek. Renkleri biz değil, sizler yaratıyorsunuz. Elif gözlerini kapattı, bir kez daha nefes aldı ve kendini yatağında buldu. Pencereden dışarı baktığında gökyüzünde hafif bir pembe parıltı vardı. Birden sokaktan bir çocuğun kahkahası geldi. Belki de ormanın sesi duyulmuştu bile. Son.